Herkese merhaba. Zombiler çok meşhur bir pop kültür olmayı başardılar. Ölü olmayan ya da zombileşmiş bir adam vücudunun kontrolünü kaybeder ve bu tatillerde, televizyonlarda çok tercih edilen bir seçimdir. Zombiler o kadar popülerler ki artık insanları korkutmuyorlar bile. Ayrıca zombi istilası senaryosu da artık fazla kullanılmış bir hikaye konusu haline geldi. Peki ya zombiler gerçekten de varsa ve o insanlar yaşayan ölülerin yapacağı bir istilaya gerçekten çok yakınsa? Böyle bir durum olacaksa umarım buna hazırsınızdır. Hadi başlayalım. Zombi terimi Karayip Adaları'nda yapılan siyah voodoo büyüleriyle çok fazla benzerliğe sahip. Yine de zombi fikrinin kökeni biraz belirsiz. İsmin kendisi eski Batı Afrika voodoo tarikatlarına ve güçlü büyücülere dayanıyor. Bu insanlar ölüleri uyandırıp kendi isteklerince kullanabiliyorlardı. Benzer bir konsept Japon mitolojisinde de görülebiliyor. Mesela Buso ruhları ile ilgili bazı hikayeler var. Bu ruhlar insan eti tüketirlermiş ve açlıktan ölen insanların ruhları olduklarına inanılırmış. Ölüler karanlık yerlerde gezer ve kurbanlarını ararlarmış. Zeki değillermiş ve sadece insan etini umursayan, çürümeye başlamış ölü bedenlermiş. Kulağa tanıdık geliyor, öyle değil mi? Bir de George Romero'nun Famous Night of the Living Dead eseri gibi film ve kitaplarımız var. Düşünemeyen, inanılmaz derecede kana susamış ve açlığa doyumsuz hale gelmiş yamyam sürüleri insan eti için her yerden geliyorlar. Eminiz bu filmleri izledikten sonra çoğunuz gerçek hayatta insanları zombiye dönüştürecek bir virüs olmadığı için mutlusunuzdur. Oldukça rahatlatıcı bir düşünce. Ama görünüşe göre doğa bize bir uyanma çağrısı yolluyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da ortaya çıkan ölümcül bir virüs geyikleri zombiye dönüştürüyor. Bahsettiğimiz şey bir şaka değil. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi tarafından verilen bir uyarıya göre her gün bu virüsü kapmış hayvanların sayısı artarak sürüyor. Zombi olduklarını söylerken çok ciddiyiz. Bu virüs geyikleri birdenbire zayıf, boş bakan, tökezleyen, salyalı yaratıklara dönüştürüyor. Hayvanlar çok agresif davranmaya başlıyorlar ve virüsü kaptıktan kısa bir süre sonra ölüyorlar. Yemek yemeye devam ediyorlar ama yedikleri bir türlü yetmiyor. Sizce de tanıdık geldi mi? Ocak iki bin on dokuza kadar yirmi dört eyalette virüsü kapmış hayvanlara rastlandı. Arkansas, Colorado, Illinois, Iowa, Kansas, Maryland, Michigan, Minnesota, Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, New Mexico, New York, South Dakota, North Dakota, Pennsylvania, Tennessee, Texas, Utah, Virginia, West Virginia, Wisconsin ve Wyoming. Aynı zamanda Kanada, Norveç ve Güney Kore'de de salgınlar olduğu kayıtlara geçmiş. Belki de artık yakın zamanda bütün gezegeni içine çekebilecek gerçek bir salgından bahsetmemizin zamanı gelmiştir. Şu ana kadar dünya çapında yüzlerce geyiğin ölümüne sebep olan bu salgına kronik zayıflatıcı hastalık deniyor. İlk olarak bin dokuz yüz altmış yedi yılında ortaya çıkan bu virüs ismini Fort Collins, Colorado'da etrafa boş boş bakan çok aç bir geyik bulunduğunda aldı. Salgın uzun bir süredir biliniyor ve göründüğünden çok daha tehlikeli. Bir düşünsenize, neden salgın şimdi yayılmaya başladı? Bir zombi virüsü nasıl bu kadar hızlı yayıldı? En önemlisi insanlara bulaşabilir mi?
Tabii ki bu yaşayan canlıların zombilere ya da benzer bir şeye dönüşmesinin tek yolu değil. Ophiocordyceps unilateralis ile tanışın. Bu mantar parazitinin bakterileri bir karıncanın vücudunda yetişiyor. Bu süreç boyunca parazit bazı alkaloid kimyasalları böceğin vücuduna yayıyor ve sonra bütün vücuduna sahip oluyor. Bu virüsü kapan karıncalar yuvalarını bırakıyorlar ve zombiler gibi yalnız başlarına etrafta dolanmaya başlıyorlar. İçlerine girdikleri vücudun daha büyüyebileceği uygun bir yer arıyorlar. Sonuç olarak mantarın asıl amacı büyüyebileceği en iyi yeri bulmak için karıncayı kullanmak. Parazit ağaçların üstünde ya da yerde büyüyemeyeceği için karıncanın çoğalmak amacıyla doğru sıcaklığı ve nemi bulması gerekiyor. Böyle bir yer bulunduğunda ise karınca ölüyor ve mantar karıncanın kafasından sinsice çıkarak bir tür kapsül oluşturuyor. Sonra ise mantar karıncanın alt kısmına geçerek onu zombiye çeviriyor. Böylece karıncalar yeni efendileri için yeni bir yer bulmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ophiocordyceps unilateralis karıncaları kırk sekiz milyon yıldır ele geçiriyor. Bu yüzden zombi geyik salgınının öylece bitmesini beklemeyin. Bu sorun acilen bir çözüm bulmayı gerektiriyor. Salgının yayılması için sadece birkaç günümüz bile olabilir. Ama geyikleri hedef alan ve onları yaşayan ölülere çeviren bu virüs hakkında bilim adamları henüz çok fazla şey bilmiyorlar. Virüsün bir ismi var. Oldukça bulaşıcı ve bu yüzden çok tehlikeli ve ölümcül. Ama yine de henüz hakkında çok fazla şey bilmiyoruz. Alışılmadık protein molekülleri olan ve adeta yok edilemez olan prionlar tarafından hızla yayıldıklarını biliyoruz. Yapılan bir deneye göre prionlar dezenfektasyona, radyasyona, donmaya, formaldehite ve hatta altı yüz dereceden daha yüksek sıcaklıklara karşı bile dayanıklılar. İşte bu dayanıklılık salgının yayılmasını hızlandırıyor ve virüs hiçbir şekilde yok edilemiyor. Korkutucu olan başka bir şey de virüsü alan hayvanın ilk belirtileri göstermesinin yıllar alabiliyor olması. Enfeksiyon hem vahşi hayvanlarını hem de çiftlik hayvanlarını hedef alıyor. Evet, hayvanat bahçesinde ellerinizden yemek yemeyi seven o tatlı geyiğe de bulaşma ihtimali yüksek. Onlar da ölümcül bir virüsü taşıyor olabilirler. İnsanlar güvendeler ama sadece şimdilik. Eğer kronik zayıflatıcı hastalık türler arası yayılmaya başlarsa virüs insanları da hedef almaya başlayabilir. Bu gerçek bir felaketi beraberinde getirir. İşte bu yüzden bilim adamları kapsamlı bir araştırma sürdürüyorlar ve zombi geyik virüsü hakkında olabildiğince çok bilgi paylaşmaya çalışıyorlar. Ama şimdilik çabaları nafile. Eğer virüs insanlarda da aynı şekilde davranışsal duruma neden olursa salgı, kan, hatta dokuyla yapılan bir temas bile bulaşıcı hale gelecek. Basit bir dokunuş bile ölümcül olacak. Virüs o kadar bulaşıcı ve ölümcül ki daha hiç fark etmeden bir zombi istilasına uğrayabiliriz. Bilim adamlarının bildiği kadarıyla şu ana kadar hiçbir insan kronik zayıflatıcı hastalık virüsünü kapmadı. Ama bu virüsün aslında başka bir hastalığın belirtisi olduğu düşünülüyor. Bovine spongiform encephalopathy. Daha önce hiç duymadınız mı? Peki ya deli dana hastalığını duymuş muydunuz? Bu hastalık bütün uyruktaki ve ırktaki insanları hedef alıyor. Erkekleri, kadınları, çocukları ve yetişkinleri. Tehlikesiz bir durumunda bile ölüm riski yüzde seksen beş.
Ağır vakalarda ise hastalık tedavi edilemiyor. Şimdilik deli dana hastalığıyla savaşmak için bir tedavi bulunmuyor ve geleneksel antiviral faktörler tamamen işe yaramaz durumda. Virüsü kapmanın bir yolu da bu enfeksiyonu kapmış bir ineğin etini yemek. Diğer bir örnekte ölümcül kuru hastalığı. Eskiden bu hastalık sadece Papua Yeni Gine'nin yüksek kesimlerinde yaşayan dört kişide görülmüştü. Bu hastalık cenaze yamyamlığı yoluyla yayıldı. Yani enfekte olmuş bir insanın beynini yiyerek. Yamyamlık durduğunda ise kuru hastalığı neredeyse tamamen ortadan kaybolmuştu. otuz sene gibi uzun bir kuluçka dönemi olması nedeniyle zaman zaman ortaya çıkabiliyor. Neyse ki zombi geyik virüsü henüz insanlara bulaşmadı. Yine de iki bin on yedi yılında Kanadalı araştırmacılar makak maymunlarının prionlara aynı insanların enfeksiyon kapmış etlere verdiği tepkiyi verdiğini fark ettiler. Deneyin sonuçları herkesi şok etti ve Kanadalı görevliler ülke çapında alarma geçtiler. üç yıllık araştırma boyunca kronik zayıflatıcı hastalık kapmış geyik etiyle beslenen beş maymundan üçünün yapılan test sonrasında bu hastalığa sahip olduğu fark edilmiş. Bu süreç boyunca sadece virüsü kapmış beş kiloluk et tüketmişler. Bu da insanlar için ayda bir biftek yemek gibi bir şey. Yapılan araştırmalar virüsü kapmış etten birazcık yemenin bile belli bir süre sonra hastalığı tetikleyebildiğini göstermiş. Evet, şimdilik bu sadece maymunları ilgilendiriyor ama hastalığın insanlara ne kadar hızlı bulaşabileceğini kim bilebilir ki? Bu hastalık toprağa bulaştığında bile çevredeki geyikler için ölümcül olabiliyor. Özellikle bu çok tehlikeli çünkü bilim adamları virüsle nasıl başa çıkacaklarını bilmiyorlar. Eğer enfeksiyondan etkilenmiş bölgeden büyük bir sürü geçerse virüsü kapan bir hayvan bile bütün sürüyü tehlikeye sokabilir. Aynısını bir de nüfus yoğunluğu çok fazla olan büyük şehirler için hayal edin. Hepimize bulaşabilir. Kuşlar da tehlikeli hastalıkların taşıyıcıları olabilirler. Fort Collins, Colorado'daki Ulusal Vahşi Doğa Araştırma Merkezi'ndeki uzmanlar geyiklere bulaşan bu prionların kuzular tarafından da taşınabildiğini bulmuşlar. Virüs kuşlara zarar vermemiş ama diğer memeli hayvanlar da bu kuşlarla temas edebilirler. Mesela fareler de zombi semptomlarına sahip olmaya başlayabilirler. Bu arada vebayı Avrupa'ya yayan kemirgenler de onlarmış. Ama en korkutucu şey bilim adamlarının bu virüsle nasıl savaşılacağını bilmiyor olmaları. Evet, şimdilik sadece geyikleri hedef alan bir virüs. Bu yüzden hayvanlarla temas kurmaktan kaçınmalısınız. Etlerini yemeyi bırakın ya da en azından kronik zayıflatıcı hastalık testi yapın. Maalesef şimdiye kadar salgını durduracak bir tedaviyi bulamadık ve virüse sahip geyikleri öldürmek gerekiyor. Ama bu salgın insanlar arasında yayılmaya başlasaydı ne yapardık ki? Zombi istilası düşündüğünüzden çok daha yakın. Belki sadece birkaç yıl, ay, hatta gün uzaklıkta olabilir. Muhtemelen bu virüsü kapan ilk insanları biz de görürüz. Sonrasında ise kronik zayıflatıcı hastalık insanlığı adım adım yok edecek. Böylece korku filmlerinin gerçeğe dönüşmesine şahit olabiliriz. Salgından kaçan insanlar tahtalarla kaplı korunan evlere saklanırlar ve hayatta kalmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Belki de bugün hazırlanmaya başlamalıyız. Şimdilik sadece zombi virüsü insanlara yayılmadan önce bilim adamlarının onu durdurmak için bir yol bulmasını ummalıyız. Bir de güzel bir sığınak bulup yakınımızda beyzbol sopası bulundurmak gerekiyor. Bilirsiniz, ne olur ne olmaz.